Evet arkadaşlar, erkekler neden sola, kadınlar neden sağa takıyor? Yine saçma sapan bir mevzu. Ee, yine saçma sapan bir mevzu. Bir buçuk dakikada anlatmam lazım ama halledeceğiz. Öğrenin siz de. Ben de hızlı anlatmamla bilinirim biliyorsunuz. Bir videomu izleyenler bilir. İki saat uzatıyorum ama bunu anlatacağım. Erkekler bir kere sağ solu geçtim. Kol saati takmıyorlarmış. Köstekli saat kullanıyorlarmış ki biliyorsunuz bunun köstekli saatin ne olduğunu. E, kol saati böyle kadınsı görülüyormuş. Zaten kadınlar kullanmaya başlamış ilk önce. Böyle kol saat takanları lan top musun ipne falan böyle şey diyorlarmış. Öyleymiş yani. İlk başta görülen oymuş yani. Ama askerde bu mevzu değişiyor. Askerde iki saat köstekliği çıkartma bilmem ne falan olmadığı için e, kol saatine geçmeye başlıyorlar ve yaygınlaşıyor bu. E, herkes sağlak, sağlı tüfek tutuyorsun, sekiyor bilmem ne, götten çıkıyor o tüfek, e, böyle mevzular oluyor. E, kol saatini sola takıyorlar. Kadınlarda da saat takma sebepleri ilk önce şeymiş. Hani erkek de yolda yürürken koluna giriyor ya kadın. E, kadın sol koluyla erkeğin koluna yürüyor. Bu toplumsal bir kural gibi bir şey o zamanlar. E, sağ boşta kalıyor. Sağa takıyorlar takı gibi. O yüzden yani öyle sağ takı kolu oluyor.